Rüzgarın sesini dinle. Yaprakların hışırtısını.
Dinliyorum.
Çok güzel değil mi?
Hı hı.
Ömer,
Efendim karıcığım.
şu ağaca bakınca aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Acaba konağa bir çınar ağacı mı diksek?
Çınar ağacı mı?
Hı hı.
Tamam da neden çınar ağacı?
Çınar ağacı çok uludur derler. Yani asırlık.
Hı. Yani sen diyorsun ki filozof ağacı dikelim.
Filozof ağacı mı?
Evet. Antik çağda filozoflar çınar ağacı altında ders verirlermiş. O yüzden filozof ağacı. Bir de
Bir de
çınarın ateşi kendindendir derler.
öyle mi?
Kendi kendine tutuştuğu için.
Ben daha çok sana benzetiyorum.
Bana mı?
Hı hı. Sana. Yaprakları ellerin gibi. Kocaman kocaman. Dalları senin kolların gibi. Gövdesi bedenin gibi. Sırtımı her daim yaslayabileceğim, yaslayabildiğim.
Başka?
Başka? O da senin gibi çok ağırbaşlı. Olgun, tecrübeli, güçlü.
Acaba diyorum ben şu anda bir filozoftan ders mi alıyorum?
Ömer.
Ayrıca bu çınar şu an sana sarılmak istiyor. Hem de sımsıkı.
Hmm.
Sessizliğe alışkın bu yürekteki yangınlar kimin nerede? Ardımdaki bıraktığım o eski halim, al bu yüreği, onu koru, sol yanım yerin tut elinden, içimde saklı düşlerimin. Ah, bu gizli aşk, bu deli oyun, Yakalar bizi son deminde aksin, kaybolur ya dolunay gibi kalsın gölgen, siyah beyaz bir resim gibi çalsın beni. Bu oyunda adın aşk olsun ya da adını sen koy. Son deminde aksin, kaybolur ya dolunay gibi kalsın gölgen, siyah beyaz bir resim gibi çalsın beni. Bu oyunda adın aşk olsun ya da adını sen koy. Ah, ah, bu deli oyun yakar bizi. Sessizliğe alışkın bu yürekteki yangınlar kimin nerede? Ardımdaki bıraktığım o eski halim, al bu yüreği, onu koru, sol yanım yeri tut elinden, içimde saklı düşlerimin. Ah, bu gizli aşk, bu deli oyun yakalar bizi.
Bu gizli bu deli oyun yakalar bizi.
Son deminde aksin, kaybolur ya dolunay gibi kalsın gölgen, siyah beyaz bir resim gibi çalsın beni. Bu oyunda adın aşk olsun ya da adını sen koy. Son deminde aksin, kaybolur ya dolunay gibi kalsın gölgen, siyah beyaz bir resim gibi Alsın beni bu oyunda adın aşk olsun ya da adını sen
Yoruldun mu?
Ama çok mutluyum. Çok eğlendim. Hayatımda geçirdiğim en güzel günlerden biriydi diyebilirim.
En güzel.
Senin için güzel değil miydi? Sen eğlenmedin mi?
Benim çok güzel bir günüm olmuştu. Ya da gecem mi demeliyim.